Evet, herkese iyi günler arkadaşlar, kolay gelsin. Şöyle bir elektrikli ocağımız var. Seri numarasına bakalım. Siemens elektrikli ocak. Evet, İzmir'den geliyor arkadaşlar bu. Şikayetimiz arkadaşlar, şu ocak sabit yanıyor. Dış tarafında kademeden ayarlanamıyor. Tabii bunda diğer ocaklar da revize olacak. Gözler. Kartı arızalı. Şöyle göstereyim. Güzel, kaliteli bir ocak. Evet, tamirini yapacağız. Testini yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra müşterimize teslim edeceğiz. Bu tip arızalı cihazlarınız varsa şehir dışından kartlarını gönderebilirsiniz arkadaşlar. Veya İstanbul'a geldiğinizde cihazı da getirebilirsiniz. Bunlar kargoda sıkıntılı çünkü cam dışı kargo olmaz. Evet, tamirini yapıyoruz, testini yapıyoruz. Daha sonra müşterimize teslim edeceğiz. Herkese iyi günler. Evet, kartını da gösterelim arkadaşlar. Şöyle elektronik kartı bu şekilde kargo yapacağınız zaman bu şekilde gönderebilirsiniz.